Merhaba sevgili dostlar. Bugün size gökyüzünden muhteşem bir dostluk hikayesi anlatacağım. Düşünsenize, uzayın derinliklerinde gezegenlerimiz sadece yörüngelerinde dans etmiyor. Aynı zamanda birbirleriyle en yakın arkadaşlar. Her gece yıldızların ışıltılı sahnesinde şarkılar söylüyor, kahkahalar atıyorlar. Ama bir gün ailemizin en küçüğü sevimli Merkür'ün başı büyük bir belaya giriyor. Devasa bir göktaşı inanılmaz bir hızla ona doğru yaklaşmaya başlıyor. Küçük dostumuz Merkür'ün kalbi korkuyla çarpıyor. Ben çok küçüğüm, bu göktaşından kaçamam. İşte tam bu anda uzayın en güzel dostluk tablosu ortaya çıkıyor. Görkemli Satürn hemen harekete geçip muhteşem halkalarını bir kalkan gibi açıyor. Koca yürekli Jüpiter dev bedeniyle göktaşının yolunu kesiyor. Güzel Venüs ve bizim canım dünyamız parıldayan ışıklarıyla göktaşını başka yöne yönlendiriyorlar. Ve işte mucize gerçekleşiyor. Göktaşı yön değiştiriyor, küçük Merkür'ümüz güvende kalıyor. O an Merkür'ün gözlerindeki minnettarlık görülmeye değer. Sizler olmasaydınız ben şimdi yoktum. Şimdi çok iyi anlıyorum ki gerçek güç dostlukta saklıymış. Bu olaydan sonra gezegenlerimiz sadece yörüngelerinde değil, birbirlerinin kalplerinde de dans etmeye devam ediyorlar. Tıpkı bizim gibi onlar da birlik olmanın, dostluğun ve dayanışmanın ne kadar değerli olduğunu çok iyi biliyorlar. Sevgili izleyiciler, umarım bu hikaye sizin de kalbinize dokunmuştur. Eğer siz de böyle güzel hikayeleri dinlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.